Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve Yengeç Burcu için iki bin yirmi beş yılında ne olacak? Tarot açılımı Yengeç Burcu size ne bekliyor iki bin yirmi beş yılında? Aşktan başlayalım. Ha bugün, bugün ve yarın otuz otuz bir Aralık mutlaka e, dilek tutma e, ritüeli yapın. Bakın bir beyaz kağıdına dileğini yazın. O beyaz kağıdına ay ışığına doğru koyun. Bütün gece ay ışığına doğru dursun. Balkon veya cama doğru. Sabah kalkıyoruz, beyaz kağıdını yakıyoruz ve havaya böyle atıyoruz yani balkondan aşağıya savrulun gitsin. Aşk, yengeç, aşk. Aşka bakalım. Dileğini tutmayı unutmayınız. O dilek kağıdı. Aşk. Yuva, mutluluk, huzur. Yuva, mutluluk, huzur size bekliyor. Gelecek senede yengeçler kendiniz çok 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 karamsarlıklara boğmaya seviyorsunuz. Bakın bazı konular var. O konuları abartmaya seviyorsunuz. Sizin burç genelinden öyle oluyor. Bakın geçmiştekileri unutamıyorsunuz. Tekrar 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 onları aklına getirip düşünceler içerisine kapılıyorsunuz. Onu yapmamanız gerektiğini düşünüyorum. Ev alma gibi bir şey var. Sizin aile evi. Yani eğer evlisinizse aile eviniz olacak. Eğer bekarsınızsa evlilik söz konusu, evlilik teklifi ve ev alacaksınız. Biraz parasal sıkıntıya çıkacaksınız ama ev aldıktan sonra. Ama eviniz olacak mı, yuva olacak mı? Sizin hayal ettiğiniz evet diyorum. Önemli de olan o. Özellikle bekar yengeçler için evlilik söz konusu. Evlilik. Devam ediyoruz. Para ve iş. Çok önemli konu bu zamanda, hele bu bağlılıkta para ve iş ne olacak yengeçlere bakalım. Arkadaşlar bakın hukuksal işlemler var. Hukuksal işlemler hallediyorsunuz. Ne konuysa bilemiyorum. Bak yine ev çıktı, görüyor musun? Şey iş konusunda da ev çıktı çünkü çok çalışacaksınız. Ev ödemeleri mi var sizin? Konu neyse bakın ev konusunda bir ev ve iş bağlı birbirine çünkü eve bir yatırım, eve bir para, mecbur çalışmak zorundasınız ve çok çalışacaksınız gördüğüm kadar. Belki de eşinizle beraber çalışacaksınız. Bakın bu sizsiniz, bu yengeç. Bu yengeç hukuksal işlemi var mı? Var. Banka işleri var mı? Var. Yani yoğun bir çalışma işi var mı? Var. Ve birisiyle berabersiniz, tek değilsiniz. Yani yanınızda biri var. İki çiftsiniz. Çift beraber çalışacaksınız, beraber ödeyeceksiniz, beraber ev alacaksınız, beraber yatırım yapacaksınız, beraber mutlu olacaksınız. Mükemmel. Yani tek kalmıyorsunuz canım benim. Ve en önemli olan sağlık. Sağlığa bakalım yengeçler. Çünkü sağlık hepimiz için çok önemli. Ve Seneye ne olacak sağlık? iki bin yirmi beş yılında bir şey kalmadı. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum hepimize. Ah, sağlık konusunda bakalım arkadaşlar, sağlık konusunda. Bakın aslında kötü bir yıl değil. Sizin için sağlık konusunda ben kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Bakın yok kötü bir şey. Sağlıklı bir yıl. Çocuklar dünyaya gelebilir. Bakın çocuklar ilgili sizin bir ufak tefek bir düşünceler. Bak ağır bir hastalıklar görmüyorum. Sadece grip, zehirlenme, o tarz bir şey olabilir. Fazla yiyip içmeyiniz. Bir kendinize çeki düzen verin. Yeme içme konusunda diyor. Yani sizsiniz, siz çok çalışacaksınız ve yoğun bir yıl, öyle söyleyeyim. Yeni bir hukuksal işlemler söz konusu olabilir veya birilerinin peşinde koşturacağınız bir yıl. Mesela atıyorum sizin ablanız, anneniz bir ameliyat olacaksa siz de yanına gideceksiniz. Öyle bir şeyler olabilir ama sizin, sizin kesinlikle öyle bir şey yok. Kişisel değil bu, başkalarına. Ve tarot size ne tavsiye ediyor? Tarot'un tavsiyesine bakalım arkadaşlar. Ne tavsiye ediyor tarot kartlarımız? Para olacak mı? Evet. Yeni bir başlangıç olacak mı? Evet. Bak, kötü alışkanlıklarda kurtuluş yılı. Eğer sizin bakın kötü alışkanlığınız varsa hayatınızda, mesela sigara, içki, tam yeme, yeme, fazla yeme, tam bırakma yılı sizin için. Kendinizi sevin diyor. Kendinizi, hayatınıza bakın, kendinize önem verin. O zaman her şey iyi olacak. Annelik kartı çıktı. Anne olabilirsiniz gelecek yılda. Bakın eğer anne olmak istiyorsunuz, tam sizin için ideal bir yıl. Aynı zamanda annenizin dikkat ediniz. Annenizin sağlığını ben demin söyledim, hani birisinin bir şey olabilir. Bakın annenizin dikkat diyor. Veya paras, ve parasal konularda çok iyi bir yıl artıyor. Artış var, maddi artış var. Yeni bir başlangıçlar söz konusu olabilir. Hem iş konusunda, hem para konusunda, hem aşk konusunda, her konuda mutluluklar diliyorum. Mutlu yıllar.